Pazar gününden herkese günaydın. Sabah sabah kalktık. Çatalca ormanlarında mantar toplamaya geldik. Bakalım toplayabilecek miyiz? Ben de hiç mantardan anlamam ama inşallah deli mantar falan toplamam. Burası Çatalca. Şimdi mantar arayacağız. Hadi arayalım. Mantar nasıl toplanır onu da bilmiyorum da. Rahmetli dedem çok güzel mantar toplardı. Çok fazla topluyordu. Yerlerini biliyordu köyde. Ama bende öyle bir şey yok. Şöyle girelim. İnşallah dikkat ayı çıkabilir. Tabelası da yok. Mantar, mantar. Allah. Mantar, mantar, mantar. Bu gidişle herhalde zor bulacağız mantar. Beni unutma, unutma beni. Unutursan bu havada girilmez. Şurada var da bunlar deli mantar. Burada bir tane şey var ya. Kafatası var. Bu havada gidilmez. Güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar. Çok fazla mantar toplamaya gelenler var. 7-8 araba var yani şu anda. <clears throat> Bak burada da bir mantar var ama bu tabii ki dandik mantar. Onu yersek ya ölürüz ya da o kedi buraya gelecek deriz. Aralara doğru gitsem bir şey çıkar mı acaba? Bak burada da var. Ama bunlar <clears throat> burada da mantar toplayan bir çocuk var. Buldun mu? Niye bulamadın?
Mantarı tam bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Şöyle bakalım bakalım. Ne var?
Aha mantar.
Nerede?
Burada.
Bakalım. Heh. Bir tane Enhar buldu. Tamam, devam edelim. İlk mantarımızı bulduk. Böyle küflü gibi falan. Ben yemekte tereddüt ediyorum ama bakacağız. Yiyebilirsek yiyeceğiz. Devam edelim. Bakalım ne kadar toplayacağız. İlk defa burada mantar toplamaya geliyorum. Şimdi birkaç tane bulduk. Bakalım. Şöyle aralara doğru bakalım. Çok fazla ot var burada ya. Çalı çırpı. Bunlar da işte yabani mantar, deli mantar. Bakalım abi, şimdi bir tane mantar bulduk. Alarm verdi. <laughs> Sinyal verdi makine.
İki tane.
İki tane mi?
Tabii ki.
Emin misin? Bu sağlam mı mantar?
Sağlam.
İyi, ver bakalım. Şimdi Rıfat iki tane buldu, bakalım nasıl olacak. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Bakalım bulabilecek miyiz? Vallahi ben bu mantarları yemeyi düşünmüyorum. Ne olur ne olmaz. Zehirlenebiliriz. Ya buralarda girilmiyor ki, çok ot var ya. Şöyle tekrar aşağı doğru başka bir mıntıkaya gidelim. Bakalım orada bulabilecek miyiz? Mantarın olduğu yere ne deniyordu? Mantarın bulunduğu bölgelere neydi? Unuttum ya. Bir şey deniliyor ya. Bilenler yorumlara yazsın. Şu araya doğru gidelim bakalım. Burada bir şey var mı? Başka mantar toplayanlar da var. Ya biri bizi av hayvanı diye kıçımızdan vuracak, kalçamızdan.
Kazaya kurban gideceğiz. Burada da rüzgar türbinleri var. Elektrik santralleri, rüzgar. Burada var ama bunlar şey mantar, deli mantar mı dersiniz? Ne dersiniz onlardan? Yabani mantar. Deli mantar. Bu da rüzgar santrali. Şöyle aşağı doğru devam edelim. Bak kocaman. Kocaman kocaman. Burada bulamadık. Şöyle ileri doğru devam edelim bakalım. Boş boş da geziyoruz. Bir şey de bulduğumuz yok. Kaç tane bulduk sadece. Burada ablanın bir tanesi toplamış. Bayağı da toplamış. Bak güzel.
Oradakiler hep kafayı doldururlar.
Çok güzel. Burada da arkadaşım bir tanesi. Oo, bayağı toplamış. Şuna bak. Çok fazla var ya. Maşallah. Şimdi burada bir Erdem arkadaşla tanıştık. Erdem şimdi bize mantar arıyor, bulacak. İşin erbabı. Erdem, nasıl anlıyorsun hangi yani doğru mantar olduğunu?
Abi mesela bu başka bir mantar. Bu bizim topladığımız kanlıca mantarı değil.
Olmaz değil mi? Yani kanlıca olacak böyle.
Evet abi, kanlıca olacak. Kanlıca bu şekil oluyor işte.
Abi biliyor musun sen kanlıcayı?
Mantarı bilmiyorum ama kanlıcayı biliyorum.
Zaten kanlıca meşhur oldu.
Ya ben de yani köylüyüm ama mantarı ben anlamıyorum.
Abi bu kanlıca burada.
Dedem falan çok toplardı.
Abi bu kanlıca bu çok yerin altında çıkıyor bu şekilde. Mesela bunun da kanlıca olduğunu bu kanlıca mı?
Aman dikkat et sonra değil değil mi?
Bu da değil abi. Evet abi. Bu kanlıcaya benzer bir mantar var abi.
O çıkmadı, ne yapalım.
İçi beyaz bir mantar var kanlıcaya benzer. O mantar zehirli mantar abi.
Erdem aradı ama bulamadık. Şimdi biz de şöyle aşağı doğru devam edelim. Bakalım bulabilecek miyiz? Tabii işi bilmek lazım. Mantarı tanımak lazım. Nerede olduğunu iyi anlamak lazım. Nerede olur? Ağaçların dibinde mi, kenarlarında mı, otların altında mı? Ben bu konuda sıfırım. Rüzgar türbini bayağı hızlandı. Burada ilginç bir görüntü var. Bir hayvanın kafatasını ağaca çivilemişler mi, takmışlar mı? Boynuzlara falan filan duruyor hala. Şimdi burada bir mantar var ama bu yenmeyen mantar. Bunu ne yapıyoruz? Almıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Bunu ayılar mı yiyor, kim yiyor bilmiyorum. Hala nefes nefese arıyoruz. Bak burada da bir mantar var. Ama bunlar yok. Bakacağız. Şöyle aşağı doğru gidelim bakalım. İnşallah kaybolmayız. Şu yolu takip edersek herhalde medeniyete çıkarız. Devam edelim. Aşağı doğru gidiyorum. Çok ot var. Maşallah şuna bak.
Aha, öyle diyorlar. Bir yerde.
Teyze burada bayağı bulmuş ya.
Yok, hortum öyle olmuyor.
Şuna bak.
Ama siz şeyli gelmişsiniz. Bizde yok ki.
Yani o sopayla asla bulamazsın.
Maşallah.
Sopa yok. Hiç bilmiyorum.
Taş iki kova toplamış Şenol abi. Maşallah. Kaç saatte topladın bunu abi?
2 saat.
2 saatte.
9'da girdik oraya.
Oo, bereket versin.
Ne 2-3 saat.
Afiyet olsun.
Tamam. 9'da girdik.
İsmi Şenol olan bir abi de bayağı toplamış. Biz ancak toplayanlar çekiyoruz. <laughs> Kendimiz bulamadık. Başkalarının bulduğu mantarlar çekiyoruz. Yalnız çok fazla mantar toplamaya gelenler var. Sefaköy'den, Küçükçekmece'den, diye Kağıthane'den. Biz yanı başımızdaki yere gelip bulamadık. Arayacağız. Böyle mantarı böyle arıyoruz. Ağaçların diplerinde, böyle otların arasında bulabilirsek bulacağız. Ama bizde de o kabiliyet, o yetenek yok maalesef. Boş boş geziyoruz. Bak buralar hep deşmişler, açmışlar aslında buralarda aramışlar. Burada mantarlar var ama bunlar deli mantarlar. Ayı mantarı mı diyorlar? Deli mantar mı? Şurada da var. Ama bunlar tabii ki dandik mantarlar. Bulamadık. Bir şey bulamadık. Şöyle araya doğru gireyim. Çatalca'nın Gökçeli köyü o taraf falan. Şu rüzgar ünitelerin olduğu arka taraf havalimanına gidiyor. Şöyle etrafı göstereyim. Biz de burada işte akıllıca mantar aramaya geldik.
Gene oyun istemeye başladı.
Al şöyle çek.
Şöyle yanaştır, sen atlar, zoomla.
Özlü sözlerine güzel sözlerini sona ayır dedim ben de. Farkı ben anlıyorum diyor.
Mantar arama videomuzun sonuna geldik. Pek de bir şey bulduğumuz sayılmaz. Çok fazla insan var. Herkes mantar toplamaya gelmiş. Biz de biraz bulduk, bir şeyler yedik. Bulduğumuzu yedik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.